Rezan Kiraz geçtiğimiz yıl iki bin on üçün astrolojik yorumunu Sözcü için yapmıştı. Ve söylediği birçok şeyi iki bin on üç yılında yaşadık. E, kayıplar olacak dedi, diktatörler devrilecek dedi e, ve burçlara göre de tek tek e, çok ciddi mesajlar vermişti. Şimdi iki bin on dört için yorumlarını alıyorum. Rezan Hanım, şimdi geçen sene söyledikleriniz birebir çıktı.
Hı hı.
Bunları yaşadık. Ee, şimdi iki bin on dördün astrolojik yorumunu isteyeceğim sizden. Ee, hem burçlara göre hem de dünya ve Türkiye için.
Hı hı.
Önce e, Türkiye'den başlayalım.
Türkiye'den başlayalım.
Evet, Türkiye'den, liderlerden e, iki bin on dört yılında astrolojik anlamda e, Türkiye'de bir kere neler yaşanacak? Türkiye Yengeç Burcu'nda, ay pardon, Akrep Burcu'nda, e, yükseleni Yengeç, e, Türkiye'yi nasıl bir yıl bekliyor?
Hayır, Akrep Burcu'nda. Yükseleni Yengeç. E, şimdi e, Türkiye Akrep Burcu'nda ve yükselen Yengeç ikisi de su grubu. Dolayısıyla Türkiye e, hassas, alıngan, küsegen belki ama aynı zamanda e, çok güçlü iradesiyle, varlığıyla iktidar demektir Akrep Burcu. En güçlü, en e, hırslı Akrep Burcu'dur. E, dolayısıyla e, Türkiye'nin hem coğrafya, coğrafi konumu hem de komşularıyla ilişkileri bu anlamda hakikaten oldukça etkin ve güçlü olması demektir. İyi bir e, haritaya sahip. E, kutsal şans üçgeni var, hep söylüyorum ve o kutsal şans üçgeninin tepesinde de Uranüs parlıyor. Uranüs yenilik demektir. Uranüs hep ileriye doğru demektir. Geriye dönüş yok. Yani e, hep yenilikçi, hep kendini gösteren, yukarıda parlayan o Uranüs'le hep e, daha e, bilime yatkın, daha açık, daha e, aklı keskin zeka, en büyük akıl Uranüs'le sembolize edilir. Gerçi Balık burcunda ama yine de e, tepede parladığı için, e, yükseldiği için Türkiye'ye Uranüs büyük bir e, şey veriyor, etki veriyor. Uranüs e, tabii tabii kutsal şans üçgeni diyorum.
Ama olumlu etki veriyor.
Yani her ne olursa olsun o her zaman koruyucu e, bir etki olacaktır. Dolayısıyla e, hep ileriye doğru gidecek. Asla geriye dönüş diye bir şey yok. Kaygı yok, kuşku yok, kuruntu yok. Bir kere varlık e, ve iyi durumdayız. Türkiye Akrep Burcu demiştik.
Akrep burcunda Güneş'i var, Venüs'ü var, Jüpiter'i var. Dolayısıyla e, Satürn Akrep burcunda bu senede devam edecek seyrine. Bu senenin aralığının son günlerine doğru e, yirmilerinden sonra burç değiştirecek. Akrep'ten ayrılacak Satürn ve Yay burcuna geçecek. Dolayısıyla Satürn aslında bir blokaj, Satürn bir engel, Satürn bir tıkanıklık demek. O tıkanıklık açılacak. Var olan tıkanıklık açılacak.
Ama ikinci yarıda.
Ee, hayır, bu süreçte, yani bu iki bin on dört yılı boyunca Satürn o tıkanmışlığının açılması lazım. Satürn blokaj yapmış. Yani düşünün ki bir boru tıkanmış.
Evet.
Onun açılması gerekiyor. İşte bu süreç o açılacak. Bu iki bin on dördün sonuna kadarki zaman içinde bütün o birikmiş, tortulanmış, kristalize olmuş, katılaşmış, rigid hale gelmiş olaylar bu zamanda çözülecek ve açılacak.
Evet. Sıkıntılar atılacak bir bakıma.
iki bin on dördü bitirdiğimizde, iki bin on beşe geçtiğimizde bunu çok net göreceğiz. Büyük başarılarla iki bin on beşe geçmiş olacağız. Büyük bir rahatlamayla, bütün tıkanıklıklarımızdan, bütün sansürlerimizden, bütün e, blokajlarımızdan inşallah bir, yılların biriktirdiği özellikle e, bütün bu engellerden kurtulmuş olarak çıkacağız ve büyük e, rahatlamaya, büyük bir e, gevşemeye doğru.
O zaman iki bin on dört Türkiye'nin yılı olacak diyebilir miyiz?
iki bin on dört çalışma yılımız ama iki bin on beş evet süper bir yılımız diyelim, böyle söyleyelim. Çünkü Jüpiter de Yengeç burcunda aslında şans veriyor, fırsatlar veriyor. Yengeç burcu hem ev, ev demektir, aile demektir, aynı zamanda vatan demektir.
Evet.
Yani vatanımızda Jüpiter bolluk, bereket, keyif, talih, şans ve şifa planetidir.
Evet.
Şifa etkisi yaratıyor. Hayatımızın neresi yıprandıysa, bireysel anlamda veya ailemiz anlamında nasıl bizi etkiliyor, şifa veriyorsa, bozulan bütçelerimizi düzeltiyorsa, bizi keyiflendiriyorsa, ülkemiz adına da Jüpiter bunu yapıyor.
Anladım.
Yengeç burcu zaten ev burcu dediğimiz için böylesine güzel bir etki.
Evet.
Ee, Jüpiter Temmuz ayında sonlarına doğru burç değiştirecek, Aslan burcuna gelecek. Ama bu ilk yarı bizim için önemli. Dolayısıyla Jüpiter'in bu ilk yarısını, iki bin on dördün ilk yarısını, Jüpiter'in de Yengeç burcunda olduğu zamanı çok iyi gör- göreceğiz.
Değişimler söz konusu olacak mı? Çünkü şimdi ilk yarı dediğiniz zaman Mart'ta yerel seçimler var mesela.
Ya büyük bir değişim beklemiyoruz.
Yani Türkiye radikal değişimlere gebe mi iki bin on dörtte?
Ee, şimdi e, büyük değişimler beklemiyoruz. E, ama e, olacak olan olaylar özellikle iki bin on beşte kendini belli edecek. Bunu göreceğiz yani.
O da genel seçimlerin yılı zaten.
Bu, bu inanılmaz bir e, rahatlama insanları hakikaten e, etkileyecek, güzel bir değişim e, oluşturabilir. Jüpiter'in üstünden geçecek, e, Venüs'ün üstünden geçecek Satürn ve Venüs'ün açıları Türkiye'nin haritasında müthiş güzel. O Venüs'ün Uranüs'le, Uranüs'ün Plüto'yla kutsal şans üçgeni oluşturuyor diyorum ya. Onun üzerinden geçen Satürn önce e, o Plüton üstümüzdeki baskıları kaldıracak.
Plüton'un, e, kötü etkisinden kurtuluyor muyuz artık tamamıyla?
Aslında e, şöyle söyleyeyim, Plüton Plüton hala devam edecek.
Çok ölüm oldu çünkü iki bin on üçte.
Plüton Oğlak Burcu'nda olmaya devam edecek. Ama e, şimdi şöyle, Yengeç Burcu'ndan geçen e, Jüpiter Plüton'un üstünden geçiyordu. O Plüton'u hareketlendiriyor. Uyuyan kişiyi uyandırıyor gibi düşün.
Uyandırıyordu. Şimdi gene uyuyacak mı?
Şimdi o Jüpiter geçiyor ama Jüpiter iyi bir etki vererek geçiyor. Onu kurtarıyoruz. O, o uyandırıyor ama güzel bir şekilde. Ama Plüton Oğlak Burcu'nda ve hala aynı derecelerde. iki bin on dörtte o nedenle çok büyük bir şey beklemiyoruz. Plüton hala Plüton'a kare yapıyor. Yani biz bir takım e, baskıları hala üstümüzde hissediyor olabileceğiz. Ama yine de Jüpiter'in umut verici halini çok iyi hissedeceğiz. Yani e, evet, bizi umutlandıracak Jüpiter.
Öyle bir avantajımız var bir önceki yıla göre. Anladım.
Gelecek için gerçekten güzel şeyler e, düşündürecek ve iki bin on beşte inanılmaz güzel, keyifli bir zamana geçeceğiz. E, Jüpiter iki bin on beşte Aslan Burcu'nda olacak. E, Neptün'ün üstünden geçecek Türkiye'nin haritasında. Orada belki bir takım değişimler olabilir. Ee, orada bekleyebiliriz bazı değişimleri. Ee, yanıldığımızı anlayabiliriz.
Geçen sene,
Bazı hatalarımızı idrak edebiliriz gibi gibi bazı şeyler orada fark edilecek.
evet, evet.